Ay. Ay. Ay çok kötü çarpıyor bu arada. Birazdan yine gelir ses. Ses duyuyor musunuz? Çok fena gök gürülüyor şu an. Allah Allah. Şu an şöyle yapayım da her yerden görünür. Ay! Ay! Çok fena çarpıyor şu an. Ay Allah'ım, iyi ki bize böyle yağmur günlerini ver. Oh! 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 Ne oluyor? Ay, çok fena çarpıyor gerçekten ama. Gördünüz mü? Şuradan şöyle tutayım da her yer görünsün. Şöyle ileriden de şuradan da çarpabilir bu arada. Neyse ben şöyle tutayım. Belki yine çarpar. Ay Allah'ım şu ağaçlara çarpmasın da. Ay gökkuşağı mı oluyor onu merak ettim bak. Gökkuşağı gibi bir şey oluyor galiba, onu bilmiyorum. Ay! Oh! Şimşek çok fena, çok fena çakıyor diyecektim. Çaktı. Yine. Yine çaktı, yine çaktı. Ay Allah'ım çok korkunç, yemin ederim ha. Ay aslında bunun izlemesi güzel ha. Yıldırım çarpıyor. <laughs> Tabii Allah korusun ağaçlara maaşlara gelmez de. Ay! Elektrik çarptı. Elektrik dedim yani. <laughs> Bir şey de adını unuttum. Şimşek, evet. Şöyle çarpıyor. Sadece çarpıyor. O sırada buraya düşermiş. Ay şeyi açmaya çalışıyorum. Kendiliğinden geri geliyor ya. Neyse kapatalım. Çünkü ben kapıyı açardım da ben açamıyorum. Ben korkuyorum.